Okuması için kürsüye davet ediyorum.
Okula, dö- Okula dönüş. Gezdik, eğlendik, koştuk bütün yaz. Ah ne güzeldi dereler dağlar. Topladık, yedik, vişne dut kiraz. Ah ne şirindi bahçeler bağlar. Bugün uslandı hünkârımız, artık sekiz ay çalış oku yaz. Fazlası eder çocuğu haylaz. Dört ay eğlence yeter bize, ne tatlı ne hoş geçti bütün yaz. Gidelim artık okulumuza. Bugün uslandı hünkârımız, artık sekiz ay çalış oku yaz. Çocuğuz ama biliriz ki yaz. Saf hava, uyku, su, oyun demek. Böyle olursa hastalık olmaz. Okul açıldı, başladı emek. Bugün uslandı hünkârımız, artık sekiz ay çalış oku yaz.